Windows on birin çıkmasına az bir zaman kala bu videomda sizlere Linux altyapısını kullanarak oluşturulan açık kaynak kodlu, TÜBİTAK tarafından geliştirilen ve tamamen ücretsiz olan yerli işletim sistemi PARDUS yirmi birin kurulumunu ve incelemesini yapıyorum. TÜBİTAK tarafından geliştirilen yerli işletim sistemi Pardus'u indirmek için internet tarayıcımızı açıp arama bölümüne Pardus yazıp aratıyoruz. Üst sırada bulunan Pardus TÜBİTAK ULAKBİM sitesine giriyoruz. Açılan sayfada keşfete tıklayalım. Burada karşımıza üç tane işletim sistemi çıkacak. En alttaki sunucular için olan işletim sistemi. Diğeri görsel açıdan daha gelişmiş olan ve kurumsallara yönelik olan GNOME işletim sistemi. Ancak ben en stabil ve sade olan X F C yani Dolunay sürümünü deneyeceğim. İndir deyip I S O dosyasını bilgisayarımıza kaydedelim. Evet, PARDUS yirmi bir Dolunay indi. Şimdi indirmiş olduğumuz bu I S O dosyasını flash belleğe aktaracağız. Aktarım için Rufus programını kullanıyorum. Rufus programı ile çok rahat bir şekilde bütün işletim sistemlerini siz de hazırlayabilirsiniz. Kendi resmi sitesinden programı indirip kuruluma başlıyorum. İki dosya da hazır. İndirilenler bölümünde Rufus programını çalıştırıp aktarım yapacağımız flash belleği bilgisayara takıyorum. Kullanacağımız flash belleğin en az sekiz gigabayt veya üzeri olması gerekmekte. Şimdi indirmiş olduğumuz PARDUS I S O dosyasını seçelim. Diğer yerlere herhangi bir ayarlama yapmaya gerek yok. Birim etiketini ve geriye kalan her şeyi kendisi otomatik olarak ayarlıyor. Her şey hazır. Başlatıyorum. Açılan bu ekranda I S O imaj modunda yazdır seçeneğini seçip tamam diyorum. Her şey silinecek. Evet, onu da kabul edelim ve kalıp dosyasını oluşturmaya başlıyoruz. Ve artık PARDUS işletim sistemi flash bellekte hazır. Şimdi bilgisayarı yeniden başlatıp BIOS ayarlarına gireceğiz. BIOS ayarlarına girince boot bölümünden Secure Boot özelliğinden Windows U E F modunu kapatıyoruz. Ardından öncelikli ön yükleme seçeneğinde hazırlamış olduğumuz flash belleği ön tanımlı olarak seçiyoruz. Bunun nedeni açılışta flash bellek ile bilgisayarın çalışmasını sağlamak. Windows modu aktif olsaydı bilgisayar Windows modunda açılacaktı. Bütün ayarları yaptıktan sonra ayarlarımızı kaydedip sistemi yeniden başlatıyoruz.
Bilgisayar yeniden başlayınca karşımıza Pardus kurulum ekranı gelecek. Burada Pardus çalışan bölümünü seçerseniz Pardus işletim sistemini bilgisayara kurmadan flash bellek üzerinden deneme ve test etme şansına sahip oluyorsunuz. Dilerseniz bu bölümden Pardus neymiş, ne işe yararmış, nasıl bir görüntüsü varmış diye merak ediyorsanız şayet test edebilirsiniz. Flash bellek üzerinde böyle görünüyor olacak. Evet, şimdi biz normal kurulumla devam edelim. Türkçe dil seçeneğini seçip grafik arayüz ile kur bölümü ile devam ediyoruz. Gelen pencerede dili Türkçe seçip devam diyelim. Konum bilgisinden de Türkiye, yine klavye dilini de Türkçe olarak seçip devam edelim. Ve kurulum başlıyor. Makine için genel adını yazıyoruz. Kullanıcı adına da bir isim verelim. Ardından kullanıcı için giriş parolası bir, iki, üç, dört yapalım. Doğrulamayı da yine aynı şekilde yapıp devam ediyoruz. Şimdi kurulum sistemdeki diskleri algılıyor. Burada seçeceğimiz disklerden birine Pardus işletim sistemini yükleyeceğiz. Açılan bu bölümde diskin tamamını kullan seçeneğini seçip devam ediyoruz. Sistemdeki hard diskler karşımıza çıkacak. Ben en üstte bulunan S S D hard diske yükleyeceğim. Tüm dosyalar tek bölümde, zaten belirtilmiş yeni kullanıcılara önerilir diye. Burada bölümlemeyi bitir ve değişiklikleri diske kaydet deyip devam ediyoruz. Burada karşımıza bir uyarı çıkacak. Devam etmeniz halinde aşağıda sıralanan bütün değişiklikler diske kaydedilecektir. Buna da evet deyip devam ediyoruz. Ve artık işletim sistemi kuruluma başlıyor. Kurulum tamamlandı. Yeniden başlatmadan önce bizden flash belleği çıkarmamızı istiyor. Bunu BIOS'tan da kapatabiliriz aslında. Ama olsun, TÜBİTAK'ın istediğini geri çevirmeyelim ve belleği çıkarıp devam edelim.
Bilgisayar yeniden başlayınca karşımıza kullanıcı giriş ekranı geliyor. Parolamızı yazıp masaüstüne geçiyoruz. Ve bizi hoş geldiniz ekranı karşılıyor. Ardından duvar kağıdını seçme bölümü. Bu bölümde de ben koyu temayı seçiyorum. Bu bölümde ise masaüstü araçlarını, simge ve yazı puntolarını boyutlandırma ayarları var. Biraz büyük puntolar seçeyim ki burada sizler de rahat görebilirsiniz. Klavyemiz Türkçe Q seçili. Devam edelim. Ve burada Pardus topluluğu hakkında da bilgiler gözüküyor. Evet, masaüstümüz bu şekilde. Windows'taki bilgisayar burada bizi ev olarak karşılıyor. İçerisinde Windows'ta olduğu gibi belgeler, indirilenler, müzik, resim, şablonlar gibi dosyalar karşımıza çıkıyor. Yeni Pardus işletim sisteminin kurulumu bu şekilde. Videonun bundan sonraki bölümünde yeni Pardus yirmi bir nokta sıfırın içerisinde neler var? Bunlara hızlandırılmış olarak birlikte bakalım. TÜBİTAK tarafından geliştirilen ve tamamen ücretsiz olan yerli işletim sistemi Pardus'un kurulumunu ve incelemesini yaptık. Nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.